Şehvet, günümüz dünyasında karşılaşılan en büyük imtihanlardan biridir. Sosyal medyada, filmlerde, insanların giyim tarzlarında, hatta günlük konuşmalarda bile her yerde karşımıza çıkıyor. Eskiden utanç verici kabul edilen şeyler bugün normalleştirildi. Haramdan sakınmak ise her zamankinden daha zor hale geldi. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, bu mücadele hiç bitmeyecek gibi görünüyor. Ancak pek az insanın fark ettiği bir gerçek var. Neden en çok arınmak isteyenler en büyük sınavlarla karşılaşıyor? Eğer sen de bu mücadeleyi gizlice veriyorsan, yalnız olmadığını bilmelisin. Bu bir zayıflık göstergesi değil, aksine senin ruhunun değerli olduğunun bir işaretidir. Öncelikle şunu netleştirelim. Hiç kimse doğuştan seçilmiş değildir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah katında en değerli olanınız, ona karşı en çok takva sahibi olanınızdır. Yani kim nefsine karşı mücadele eder ve Allah'ın rızasını kazanmak için günahlardan kaçınırsa, işte en değerli kişi odur. Eğer sen de şehvetle mücadele ediyor ama yine de pes etmiyorsan, bu Allah'ın seni sınayıp arındırdığına bir işaret olabilir. Bu videoda şehvetle mücadelenin neden bu kadar zor olduğunu ve özellikle arınmak isteyen kişilerin neden daha büyük bir sınavdan geçtiğini açıklayan 5 önemli sebebi ele alacağız. Çünkü bu dünyada harama yönelmek teşvik edilirken helal yolda kalmak büyük bir fedakarlık gerektirir. Ama unutma, her şeye değer. 1. Şeytan arınmak isteyenleri hedef alır. Hiç fark ettin mi? Haramdan kaçmaya ne kadar çok çalışırsan, günahlara karşı verdiğin mücadele ne kadar güçlenirse, şeytanın vesveseleri de o kadar artar. Gözlerini haramdan sakınmak istersin ama her köşe başında seni ayartacak bir görüntü belirir. Zihnini temiz tutmaya çalışırsın ama şeytan fısıltılarıyla seni saptırmaya uğraşır. Kendini güçlü hissetmek istersin ama bu savaş hiç bitmeyecekmiş gibi görünür. Bunun bir tesadüf olmadığını bilmelisin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki şeytan Ademoğlunun damarlarında kan gibi dolaşır. Bu, şeytanın insanın her halini bildiği, zayıf noktalarını keşfettiği ve en savunmasız anlarında saldırıya geçtiği anlamına gelir. Peki şeytan en çok kimleri hedef alır? Günahlara dalmış, nefsinin peşinden gidenleri mi? Hayır, onları zaten saptırmıştır. Asıl hedefi doğru yolu seçmeye çalışanlar, haramdan sakınmak için mücadele edenlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Allah bizleri uyarıyor. Şüphesiz ki şeytan sizin düşmanınızdır, siz de onu düşman edinin. Yani Allah için nefsine karşı direndiğinde şeytan pes etmez. Aksine saldırılarını daha da artırır. Seni yalnız hissettirmeye çalışır, sanki bu mücadeleyi veren tek kişi senmişsin gibi düşündürür. Sana umutsuzluk fısıldar. Zaten Başaramıyorsun, neden uğraşıyorsun der. Seni Allah'ın merhametinden uzaklaştırmaya, pişmanlık yerine pes etmiş hissetmene neden olmaya çalışır. Ama burada önemli bir gerçeği unutmamak gerekir. Sen hala direniyorsan kazanıyorsun demektir. Çünkü Allah bizden mükemmel olmamızı beklemiyor. Bizden çaba göstermemizi istiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kul bir günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta oluşur. Eğer tövbe eder ve Allah'a yönelirse o leke silinir. Eğer günaha devam ederse o leke büyür ve sonunda tüm kalbini kaplar. Yani şeytan seni günaha düşürdüğünde asıl amacı sadece o hatayı yaptırmak değildir. Seni pişman olmaktan, tövbe etmekten ve Allah'a yönelmekten uzaklaştırmak ister. Ama sen Allah'a yöneldikçe, ne kadar düşsen de tekrar kalktıkça şeytanın planlarını boşa çıkarırsın. Bu yüzden unutma, eğer günahlarla mücadele ediyorsan, eğer nefsine karşı savaş veriyorsan, bu bir başarısızlık değil, aksine Allah katında değerli olduğunun bir işaretidir. Bu savaş seni yoran değil, seni güçlendiren bir imtihandır. Ve unutma, bu mücadelede yalnız değilsin. Allah onun için çaba gösterenleri asla yalnız bırakmaz. 2. Dünya seni şehvetin içinde tutmak için tasarlanmış. Bugün şehvetten kaçınmak neden bu kadar zor? Çünkü modern dünya insanın arzularını kışkırtmak ve onu nefsinin esiri yapmak üzerine inşa edilmiştir. Sosyal medya, filmler, reklamlar ve hatta günlük sohbetler bile insanları harama teşvik edecek şekilde tasarlanmıştır. Eskiden utanç verici kabul edilen şeyler bugün özgürlük ve modernlik adı altında yüceltiliyor. Haram olan ilişkiler normalleştiriliyor, iffetini koruyanlar ise gerici ya da aşırı olmakla suçlanıyor. Bu bir tesadüf değil. Şehvet, insanın en güçlü yönlendirilme araçlarından biridir. Bir toplum ne kadar arzularına bağlı hale gelirse o kadar kolay kontrol edilir. Şehvetin peşinden koşan bir insan çoğu zaman bunun farkında bile olmadan kendi iradesini kaybeder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dönemi şöyle tarif ediyor. Öyle bir zaman gelecek ki dinine sarılan avucunda ateş tutan gibi olacaktır. Bu hadis içinde yaşadığımız çağın bir özeti gibidir. Haramlar teşvik edilirken helal olan şeyler küçümseniyor. Zina bir hayat tarzı olarak sunulurken iffet korunması gereken bir değer olmaktan çıkarılıyor. Peki bu durum insanı nasıl etkiliyor? Çoğu insan arzularının peşinden gitmenin mutluluk getireceğini sanıyor. Ama sonuç tam tersi oluyor. Günümüzde pek çok insan ne kadar zevke düşkün olursa olsun içindeki boşluğu bir türlü dolduramıyor. Kalpleri huzursuz, ruhları yorgun. Bunun nedeni Haramın insanı doyurmaması ve aksine iç dünyasını daha da kurutmasıdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Heva ve hevesine uyma. Çünkü o seni Allah'ın yolundan saptırır. Bu, günümüz insanının en büyük problemlerinden biridir. Nefsinin peşinden gitmeye devam ettikçe insan aslında özgürleşmez. Tam aksine arzularının kölesi olur. İmanını kaybettiğinde ise bu boşluğu hiçbir şey dolduramaz. Ancak sana toplumun söylemediği bir gerçek var. Günaha yönelmek kolaydır ama zordan kaçmak her zaman özgürlük getirmez. Harama yönelmek seni mutlu etmez, sadece seni daha da esir hale getirir. Modern dünya arzularının esiri olmanı ister. Çünkü nefsine köle olduğunda seni yönetmek ve yönlendirmek daha kolaydır. Eğer bugün şehvetle mücadele etmekte zorlanıyorsan, bunun nedeni senin zayıf olman değil, içinde bulunduğun dünyanın seni sürekli çekmeye çalışmasıdır. Ama unutma, dünya sana ne kadar harama yönelmeyi öğretirse öğretsin, Allah'ın rızasını kazanmak için direnmek en büyük güç ve zaferdir. 3. Nefsinin seni kendi aleyhine sürüklemesi. Bazen en büyük mücadele dış dünyaya karşı değil, insanın kendi içindedir. Nefsinin sana karşı verdiği savaş, dışarıdan gelen tüm etkilerden daha güçlü olabilir. Doğru olanı bilirsin ama yanlış olan sana daha çekici gelir. Haramdan uzak durmak istersin ama kalbin bazen seni yanıltır. Günahlardan sakınmak için karar verirsin ama sonra içinden gelen bir istek seni tekrar o yola sürükler. İşte bu insanın kendi nefsiyle olan en büyük mücadelesidir. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor: Şüphesiz ki nefis, Rabbimin merhamet ettiği müstesna kötülüğü emreder. Bu ayet insanın nefsiyle olan ilişkisinin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Eğer nefis kontrol altına alınmazsa insanı adım adım felakete sürükler ve işin en tehlikeli yanı nefis insanı kandırarak bunu fark etmesini bile engeller. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Akıllı kişi nefsini kontrol eden ve ölümden sonrası için çalışan kimsedir. Ahmak kişi ise nefsinin arzularına uyan ve buna rağmen Allah'tan bağışlanma umandır. Bu hadisin bize öğrettiği şey çok nettir. Gerçek güç arzularına teslim olmak değil, onlara hükmetmektir. Ancak nefis kolayca kontrol altına alınmaz. Ne kadar beslersen o kadar güçlenir. Günaha yaklaştıkça o günah sana daha doğal ve sıradan gelmeye başlar. İşte bu yüzden şehvetle mücadele eden bir kişi en büyük düşmanının kendi nefsi olduğunu bilmelidir. Çünkü şeytan sadece vesvese verir ama günaha adım attıran en büyük sebep nefstir. Nefsin arzuları seni her zaman kolay olan yola çağıracaktır. Ama kolay olan yol her zaman doğru olan yol değildir. Bu yüzden unutma, gerçek özgürlük arzularına boyun eğmek değil, onlara hükmetmektir. Ve nefsine karşı verdiğin her mücadele Allah katında büyük bir değere sahiptir. Çünkü Allah nefsine karşı mücadele edenleri sever ve onları mükafatlandırır. 4. Şehvet bağımlılık yapar ve seni kontrol altına alır. Hiç fark ettin mi? Bir günaha bir kez bulaşmak genellikle orada durmaz. Başlangıçta küçük bir hata gibi görünen şey zamanla bir alışkanlığa dönüşebilir. Ne kadar direnmek istersen iste, bir kez nefsine yenik düştüğünde tekrar tekrar aynı hatayı yapma eğiliminde olursun. Çünkü şehvet sadece bir imtihan değil, aynı zamanda bir bağımlılık haline gelebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyuruyor. Bir kişi zina ettiğinde iman ondan çıkar ve başının üzerinde bir gölge gibi durur. Eğer tövbe ederse iman ona geri döner. Bu hadis bize önemli bir gerçeği gösteriyor. Şehvet, insanın sadece bedenine değil, imanına da zarar verir. Çünkü günaha her düştüğünde kalbin kararmaya başlar. Başlangıçta seni rahatsız eden bir hata zamanla normalleşir. Daha önce pişmanlık duyduğun şeyler artık sıradan hale gelir. Bilim bile şehvetin bağımlılık yaptığını doğruluyor. Beyin arzuya her teslim olduğunda onu tekrar tekrar istemeye başlar. Tıpkı bir uyuşturucu gibi şehvet de insanı esir alır. Başlangıçta masum görünen bir bakış zamanla daha fazlasını istemeye yöneltir. Küçük bir günah büyük hatalara kapı açar ve şeytan tam da bu noktada devreye girer. Sana küçük adımlarla yaklaşır, sonra seni tamamen ele geçirir. Allah Kur'an-ı Kerim'de bizi şöyle uyarıyor. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o açık bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur. Dikkat edersen Allah sadece zinayı yasaklamıyor, yaklaşmayın diyor. Çünkü bu tür günahlar bir anda gerçekleşmez. Önce küçük adımlarla başlar, bir bakış, bir düşünce, bir konuşma ve kişi farkına bile varmadan kendisini bir bağımlılığın içinde bulur. Ama burada güzel bir haber var. Allah her zaman geri dönüş kapısını açık bırakır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah gündüz günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gece elini açar. Gece günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gündüz elini açar. Ta ki güneş batıdan doğana kadar. Bu ne anlama geliyor? Ne kadar bağımlı hale gelmiş olursan ol, ne kadar düşmüş olursan ol, Allah'a yönelmek için her zaman bir fırsatın var. Şehvet seni esir almış olabilir ama sen bu zincirleri kırabilirsin. Günaha götüren her yolu kesebilir, tövbe ederek yeni bir başlangıç yapabilirsin. Önemli olan bu döngüyü fark etmek ve onu kırmak için bir adım atmaktır. Çünkü şehvet seni içine çekip kontrolü ele geçirmek ister. Ama sen iradenle ve Allah'a olan bağlılığınla bu savaşı kazanabilirsin.
5. Şehvetle mücadele aslında bir imtihan ve manevi yükseliş sebebidir. Hiç düşündün mü? Neden bu kadar büyük bir mücadeleyle karşı karşıyasın? Neden şehvetle savaşmak bu kadar zor ve sürekli bir çaba gerektiriyor? Bunun cevabı bu mücadelenin aslında bir sınav ve Allah'ın seni yükseltmek için sunduğu bir fırsat olmasıdır. Dünya geçici bir imtihan yeridir. Allah insanları farklı şekillerde sınar, kimi mal ile, kimi sağlık ile, kimi şöhret ile, kimi de şehvetle sınanır. Herkesin imtihanı farklıdır. Ancak şehvet belki de en büyük imtihanlardan biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Benden sonra erkekler için kadınlardan daha büyük bir fitne bırakmadım. Bu, şehvetin insan için ne kadar büyük bir sınav olduğunu açıkça gösteriyor. Ama aynı zamanda bu mücadeleyi verenler için büyük bir mükafat da olduğunu unutma. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: İnsanlar sadece iman ettik demeleriyle sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar? Eğer sen de şehvetle mücadele ediyorsan, bu bir zayıflık değil, Allah'ın seni olgunlaştırma sürecidir. Çünkü gerçek iman, zorluklar karşısında gösterdiğin sabırla ortaya çıkar. Her direnç gösterdiğinde, her nefsine karşı koyduğunda Allah'ın katında derecen yükselir. Daha da önemlisi, şehvetten sakınanlara Allah'ın özel bir vaadi vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur: Kim bir günahı işlemeye yönelir ve Allah korkusuyla ondan vazgeçerse Allah ona kalbinde bir tatlılık hissettirir. Bu ne anlama geliyor? Şehvetine karşı koymak sadece bir fedakarlık değil, aynı zamanda Allah'ın sana kalbinde huzur vermesi demektir. Ve unutma, Allah yolunda verdiğin her mücadele boşa gitmez. Bir hadis-i şerifte şöyle buyruluyor: Kim Allah için bir şeyi terk ederse Allah ona ondan daha hayırlısını verir. Bu demektir ki sen Allah için bir haramı terk ettiğinde Allah sana daha güzel ve temiz bir nimet verir. Ve en önemlisi, bu mücadele seni Allah'a daha yakın kılar. Sonuç olarak şehvetle mücadele etmek sadece bir yük değil, Allah'a yakınlaşmanın ve manevi olarak yükselmenin bir kapısıdır. Bu yüzden eğer bu savaşı veriyorsan unutma, Allah seni terk etmez. Her sabrettiğinde, her mücadele ettiğinde Allah seni daha güçlü kılar. Ve bu mücadeleyi kazananlar Allah katında en değerli olanlardır. Gördüğümüz gibi şehvet sadece bir istek değil, aynı zamanda büyük bir sınavdır. Kimileri bu imtihana yenik düşerken, kimileri de Allah için mücadele etmeyi seçer. Ve unutmayın, bu mücadeleyi vermek bir zayıflık değil, Allah'ın sizi arındırdığı bir süreçtir. Bugün anlattığımız tüm bu nedenler Şehvetle mücadelenin aslında ne kadar büyük bir ibadet olduğunu gösteriyor. Çünkü Allah'ın katında değerli olanlar nefsine karşı savaşanlardır. Her şeye rağmen helal sınırlarında kalanlar, sabredenler ve Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele edenler bu dünyada da ahirette de kazançlı çıkacak olanlardır. Eğer sen de bu sınavlardan geçiyorsan bilin ki yalnız değilsin. Allah her zaman seni izliyor, çabanı görüyor ve seni terk etmiyor. Her düştüğünde geri kalkmayı bildiğin sürece Allah'a yakın olmaya devam edersin. Çünkü Allah bizden mükemmel olmamızı değil, mücadele etmemizi istiyor. Şimdi sana soruyoruz. Sen bu sınavlarla karşılaştın mı? Eğer böyle bir mücadele verdiysen, yaşadıklarını ve hissettiklerini yorumlarda paylaş. Belki senin sözlerin aynı mücadeleyi veren bir başkasına ışık olur. Bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsan beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Allah hepimizi haramdan korusun, bizi helal olan yollara yöneltsin ve imanımızı güçlendirsin. Amin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.